Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayal kırıklığını analiz edeceğiz diyeyim. <laughs> Aslında bunu analiz falan etmeyeceğiz. Bu konu hakkında konuşacağız biraz sizlerle. Hayal kırıklığı nasıl bir şey? Ee, bir şey istersiniz olmaz ya da bir şeyi düşlersiniz, yapmak istersiniz ama yapamazsınız ya. İşte insana bu çok zoruna gider. Cidden bu çok kötü bir şey. Size bir tavsiye vermem gerekirse eğer unutmanız. Aslında bu tavsiyeyi kimse dinlemeyecek. Bunu ben bile dinlemiyorum çünkü. Ne zaman bir hayal kırıklığına uğrasam hayır ya unutmam lazım falan diyorum ama hiçbir zaman unutamıyorum. Unutamayacağız da çünkü. Karşımıza belki daha iyi fırsat çıkacak ama biz yine kafamızda öbür planı kurduğumuz için hani öbür hedefimiz var. Tamam bu daha güzel ama diğerini istiyorduk biz. Onu yapamadığımız için hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama şu yüzden de hani onu yapamadık diye de depresyona girmek saçma. Tamam bu tavsiyeler aslında pek işe yarayacak tavsiyeler değil. Sadece sizlerle muhabbet etmek amaçlı söylüyorum ama dediğim gibi depresyondan kurtulmanın en iyi yolu yeni şeyler aramakta. Mesela atıyorum yurt dışına mı çıkmak istiyordunuz ve planınız istediğiniz gibi gitmedi mi? Tamam, üzülmeyin. Hemen başka bir şeyler araştırmaya bakın. Ne, paranız mı yok? Tamam, hemen nasıl para kazanabilirsiniz? Hemen bunları araştırmaya başlayın. Ama önemli olan tek şey sabırlı olmak. Ne yapmak istiyorsanız sabırlı olarak yapmanız lazım. Her şeyi hemen yapalım, hemen yapalım dersek cidden bu işe yaramıyor. Olmuyor da. Yapmamız gereken tek şey sabırlı olmak ve azimle çalışmak. Bunu yapabileceğimize inanıyorum. Dediğim gibi eğer başka bir nedenden dolayı hayal kırıklığına uğradınız, bilmiyorum, belki bu sevgilinizle alakalıdır ya da dersinizle alakalıdır ya da daha da farklı bir konu hakkındadır. Unutmayın ki bakın şunu, şu sözü size söyleyeyim. Dünyaya yalnız doğduysak yalnız da öleceğiz. Yani bu yüzden hep öyle düşünün. Yalnız doğduk ve yalnız öleceğiz. Nokta. Hani ne kadar biri size ya seni çok seviyorum, ya sen benim en iyi arkadaşımsın falan dese bile aslında siz bu hayatta yalnızsınız. Sizden başkası yok. Tam anne baba sevgisi bu apayrı bir konu. Ama onların sevgisi de bazı yerde menfaate döner. Nasıl dersen şöyle bir menfaat. Annen senin senden uzakta yaşamanı asla istemez. Aynı şekilde baban da. Çünkü neden? Seni çok seviyorlar. Ama sen belki başka bir X ülkede yaşamak istiyorsun. Hani bu tür bir menfaat. Yani aslında iyi olarak söyledim bunu. Kötü olarak değil. Ama dediğim gibi sizin yine hayallerinizin dışı olduğu için hani size göre biraz daha kötü gelebilir.
O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Sabırlı olarak her şeyi ince ince dokuyup mükemmel bir sona varacağız. Tamam, bunun için zaman geçecek. Şu an yaşlarınız belki on beş, belki yirmi, belki otuz, belki daha da büyük. Sizin hiç belki kaybedecek vaktiniz yoktur bunları yapmak için. Ama geçmişte yapmadığımız için şimdi yapmaya başlasak bile hani zaman kaybediyor. Tamam, bu geçmişteki bir hata olarak görebiliriz belki de. Hani neden geçmişte başlamadım? Ya da şunu da diyebilirsiniz. Geçmişte yoktu ki zaten, nasıl başlayabilirim? Bu daha da güzel bir soru. O zaman bu sizin hatanız değil, baştan söyleyeyim. Bu doğduğunuz zaman <laughs> dilimin hatası. Yani o yüzden bu konu hakkında pek bir şey diyemeyeceğim. Arkadaşlar işte dediğim gibi azim, sabır, çalışmak. Cidden. Azmedersek her şey olacak. Bir de sabredersek. Sabır en önemli şey bence bunlardan. Ne kadar sabredersek o kadar iyi sonuçlar alırız. Ve hani bu konu hakkında şöyle bir şey demek istiyorum. Eğer yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Mesela sizin olmasını istediğiniz, olmadığınız bir şey var mı? Çoğunluk mesela neyden bahsediyorsa o konu hakkında video çekebiliriz. Mesela çoğunluk para lazım ya falan derse para kazanmak için bir video yapabiliriz. Hani hepimiz hep beraber bir şeyler çabalarız. Mesela hepiniz bir yorum yaparsınız. Ben onları araştırırım. Şöyle şöyle bu gerçekmiş, bu yanlışmış diye size hani tavsiyeler verebilirim, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu video böyle değişik bir video oldu. <laughs> Hani konusu ne falan derseniz muhabbet sohbet, muhabbet sohbet videosu oldu bu. İyi günler arkadaşlar.
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.